Tamam. Ne oldu? Ne dedi doktor? Durumu iyiymiş. Gayet de iyi gidiyormuş. Değerleri yavaş yavaş yükseliyormuş. Çok şükür. Açacak yani değil mi gözlerini? Açacak. Hayati tehlikesinin ortadan kalktığını söyledi doktor. Ama burada beklemek gereksizmiş. Biz de Serdar'la tam gidiyorduk. Değil mi Serdar?
Hı hı.
Tamam, siz gidin. Ben burada bekleyeceğim. Sen bilirsin. Hadi.
Ne oldu? Beceremedin galiba.
Ne diyorsun sen be?
Bana bak Arzu. Senin bu sahte öfke numaraların doktorlar yer ancak. Ben senin ciğerini biliyorum, ciğerini.
Saçma sapan konuşma.
Ağır ol birader.
Sen kimsin be?
Sen benim kim olduğumu bilmezsin ama ben senin kim olduğunu çok iyi biliyorum. Senin gittiğin bu yollardan ben defalarca geri geldim. Ben sana baştan söyleyeyim. Gittiğin yolun sonu ya hapistir ya da mezar. Başta kendini bir halt zannedersin ama aslında bir tırnak kadar bile değerin yoktur. Ben de senin gibiydim başta. Öyle sadık, görev hazır, emre amade. Ama sonunda ne oldu biliyor musun? Ömrümün en güzel yıllarını Kodes'te geçirdim ben. Ömrümün 6 yılı o demir parmaklıkların arkasında geçti. Benden sana bir tavsiye. Aklını başına topla, o adamın köpeği olma.
Sen kime köpek diyorsun lan?
Dur dur, ne yapıyorsun?
Kırarım ulan senin kafanı.
Kimin kafasını kırıyorsun lan sen?
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hastane burası.
Ulan bana bak. Soracağım ulan senden bunun hesabını.
Hakim ol biraz kendine Erkut.
Nasıl hakim olayım ya? Herif resmen köpek dedi bana.
Ne olursa olsun sinirlerine hakim olmak zorundasın. Ne de olsa Arzu Hanım'ın kuzeni o.
Kuzeni mi? Ne kuzeni ya? Kafayı mı yedin sen? Herif Necdet Bey'in eski elemanıymış. Duymadın mı?
Elemanı mı? Öyle mi söyledi?
Kuzeni olduğunu nereden çıkardın ki?
Ama Arzu Hanım herkese kuzeni olduğunu söyledi. Yani çiftlikteki herkes öyle biliyor.
Yemiş hepinizi. Kuzeni falan değil o. Bildiğin Necdet'in maaşlı eski elemanı. Artık ne iş yaptıysa yanında.
İnanmıyorum.
Çiftlik ailesi nereden tanıyor ki onu?
Çünkü bir haftadır bizimle kalıyor.
Emiroğulları çiftliğinde.
Evet. Arzu Hanım herkese kuzenim diye tanıttı. Hatta bundan bir ay öncesine kadar bir kere daha gelmişti. Yıllardır Amerika'da yaşıyormuş. Şimdi İstanbul'a kesin net dönüş yapmış. Kaza geçirdiği ve kalacağı yeri olmadığı için de Arzu Hanım çiftliğe getirdi.
Ne Amerika'sı ya. Tufaya getirmiş adam hepinizi. Arzu'nun kuzeni olsa Necdet'in yanında parayla niye çalışsın, deli mi?
Kuzeni değilse peki kim bu adam? Salak.
Ne o? Canım acıdı diye üzüldün mü?
Aptal aptal konuşma. Ne yaptın sanıyorsun sen ya? Oldu olacak Tuğçe'nin babası olduğu zırvalıklarını da söyleseydin.
Zırvalık değil. Gerçeğin ta kendisi. Bunu kendine itiraf etmeye başlasan iyi olacak. Ne bu sinir böyle? Ne oluyoruz?
Bir çuval inciri berbat etmek mi istiyorsun sen? Ben seni insanlara ne diye tanıştırdım? Kuzenim diye. Sen ne yaptın? Kendini ifşa ettin.
Ya tamam tamam hallederiz.
Halledecekmiş. Neyi halledeceksin acaba? 5 yaşındaki çocuğun bile ağzı senden daha sıkıdır.
Arzu. Laflarına dikkat et, sus artık.
Bence sen sus artık. Hatta hiç konuşma. Bu saatten sonra ben sana nasıl güveneceğim ya? Nasıl plan yapacağım ben seninle? Gerizekalı.